Selam herkese. Bugün yine düşünmenizi istediğim bir soru var aklımda. Ee, o da şu. İnsanoğlu ölümsüzlüğü bulmak için mi ürüyor? Evet. İnsanoğlu ölümsüz olmak için mi çoğalıyor? Hatta ve hatta biraz daha genişletelim bunu. Canlılar ölümsüz olmak için mi çoğalıyor? Yani ürüyor. Neden bunu sordum? Çünkü bununla ilgili geçmişte bir deney yapıldığını okumuştum. Bir fare grubu aç bırakılıyor. Açlığın belli bir noktasından sonra fareler normalde olmasından, olması gerekenden çok daha fazla bir biçimde üremeye başlıyorlar ve çoğalıyorlar. Dolayısıyla örnek veriyorum, bir ay sonunda olmaları gereken sayı yüz iken beş yüze çıkıyorlar. Bu da bilim insanlarına şöyle bir soru doğuyor onların aklında. Canlılar zor durumda kaldığı zaman ölmelerine yakın ya da ölecekleriyle ilgili bir hisse kapıldığında ölümsüz olmak için, yani ölmemek için çoğalıyorlar mı? Çünkü işte canlı çoğaldığı zaman bir çocuğu doğuyor ve bu çocuğun da ister istemez ana babadan D N A'sı oluşuyor. Yani D N A'sının yarısı anneden, yarısı babadan oluşuyor. O da kendi O da kendi doğum yaptığı zaman çocuğuna kendi D N A'sının yanında annesinin ve babasının D N A'sını da aktarmaya çalışıyor. Aktarmaya çalışıyor, hatta aktarıyor. Dolayısıyla biz şu anda insanlık için de aynı şey geçerli. İnsanlık tarih boyunca ölümsüzlüğü bulmaya çalıştı. Ama bunu hep yanlış anladık. Neydi bu yanlış anlama? Çok zengin bir insan, çok varlıklı krallar, kraliçeler yaşadı geçmişte ve bunların amacı hep ben ölümsüz olayım, ben ölmeyeyim diye diyar diyar gezdiler, insanları gezdirdiler. O zamanki büyücülere, şifacılara ilaçlar, yiyecekler, içecekler yaptırdılar. Ama bunların hiçbiri başarıya ulaşmadı. Çünkü insanlık, evet insanlık ölümsüzlüğü hep yanlış şekilde aradı. Yani yanlış ölümsüzlüğü aradı. Halbuki normalde de aslında her insan ölümsüzdür. Sizin çocuğunuz olduğu zaman sizden bir parça taşır. Hatta parçasının yarısı, yani çocuğunuzun oluşturan bütünün yarısı sizdendir. Onun çocuğu olduğu zaman yine sizden parça taşır. Evet, bu zaman içinde her çocukta, her torunda ilerlediğiniz zaman sizin sahip olduğunuz parça, yani yirmi kuşak sonraki torununuzun sizden aldığı D N A evet azalmış olacaktır bir miktar ama hiçbir zaman sıfırlanmayacak. Yani siz bundan beş bin sene sonra dahi D N A'nızla var olmuş olacaksınız.
Bu da bir anlamda aslında ölümsüzlük demek. Şöyle toparlayabiliriz. Siz şu anda bu yaşadığınız hayatta içgüdüsel olarak ölümsüz olmak isteyen, belki elli kuşak, belki yüz kuşak gerideki dedenizin, anneannenizin, babaannenizin eserisiniz. Siz yüz kuşak önceki atalarınızın da genini taşıyorsunuz ve bir anlamda onları da yaşatmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu da onların bir nevi ölümsüz olmalarını sağlıyor. Evet, biraz farklı bir bakış açısı olabilir, biraz saçma olabilir, bilmiyoruz. Ama bununla ilgili böyle bir sorun var. İsterseniz zamanınız olursa bu konuyu da düşünebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.